Estetik karı ne haber?
Estetik mi?
Ha?
Estetiksem ne olmuş? Can.
Yani yapay bir kadınsın kardeşim. İlgimi çekmiyorsun ya.
Tamam param var yaptım, sen de yap.
Paran mı var yoksa ödeme farklı bir şekilde mi oldu?
Uzaktan öyle mi gösteriyorum? Sen insanların dış görünüşüne bakarak mı böyle şey yapıyorsun?
<laughs> Efendim kardeşim?
İçeriğin bu mu senin? Bula bula bu içeriği mi buldun? Sallama sanatı.
Evet. Evet.
Ha, anladım.
Ha.
Estetik dozunla yaptırmışım, ne güzel de olmuş.
Ya İlknur.
Konuş.
Konuş monuş emir emir kipiyle konuşma, ben delilenmeyeyim ya.
Sen de benim
Ben deli bir adamım, haberin olsun.
Tamam ben de deliyim. Sen deliysen ben zır deliyim vallahi.
Ya çıldırırsam böyle kötü olur yani, anladın mı? Birini tanımam yani.
Dedi.
Yani böyle yapay bir kadın olarak erkeklerin ilgisini çektiğini mi zannediyorsun? Sus hele bir kadın ya kardeşim.
Annesini dövüyor diyorlar.
Sus bir kadın ya. Bu karıyı da susturduk ya, kendi kendine konuşuyordu.
Bu karı mı benim ismim?
Evet.
Yok karı değil. Burada karı mı yazıyor? Yukarıda.
Karı işte ya. İlknur veya karı yani ne olabilir ki?
Mi çirkinim? Sen de o kadar çirkinsin ki yemin ediyorum bak.
Vallahi ben evet haklısın.
Şu dünyada tek sen kal, yine seni almam anasını satayım. Şu tipe bak anasını satayım.
Yok ya, o zaman alırsın ya. Bir tek ben varım.
Gözlükler intihar etmek istiyor.
Öyle düşün. Bir tek ben varım, beni alırsın.
Şu an gözlükler intihar etmek istiyor.
Bir tek ben varım, beni alırsın yani, o kadar da değil.